Bugün size AK Parti'nin kurduğu uluslararası saadet zincirini anlatacağım. Bu öyle bir zincir ki Kızılay gibi kar amacı gütmeyen, gütmemesi gereken kurumları dahi halkalarına katıyor. Bu öyle bir zincir ki Reza Sarraf AK Parti'nin sarraflığının yanında çömez kalıyor. Değerli milletvekilleri, Sayıştay raporlarına göre Eti Maden'in yurt dışı şirketleri bir mekanizma tarafından denetlenemiyor. Bağımsız denetim raporları yapılan harcamaların doğru yapılıp yapılmadığını yazmıyor. Bu raporlar Sayıştay'a sunulmuyor. Şimdi gelelim konuya. Konu şu: Eti Maden'in 2017 yılına kadar kendi yurt dışı şirketlerine yaptığı satışlarda uyguladığı iskonto oranı %1,5. Kaynak Sayıştay raporları. 2018 ve 2019 yıllarındaysa 5,25. Şimdi diyeceksiniz ki bu rakamlar küçük ama yurt dışı satışlarının yıllık ortalaması 725 milyon dolar. Bu da 6 milyar TL yapıyor. Yani 2018 ve 2019 yıllarında dünya piyasalarını bor madeninde tekel olarak yöneten ve %134 kar eden Eti Maden 70 milyon doları yurt dışındaki kendi şirketlerinin kasasında topluyor. Bu andan itibaren de bu para takip edilemez, uluslararası finans piyasalarında hareket edebilecek bir hale geliyor. Peki sonra ne oluyor? Sonra asıl soru şu: bu paranın izini takip ettiğimizde Eti Maden'in Amerika'daki şirketinin genel müdürüne rastlıyoruz. Bu genel müdür kim? Haluk Gani. Aynı genel müdür Türken Vakfı'nın aynı zamanda Amerika'daki genel sekreteri. Fotoğrafta Sayın Cumhurbaşkanı Türken Vakfı'nın bir toplantısında Amerika'da, burada da Sayın Haluk Gani var. Aynı zamanda Sayın Haluk Gani Türken Vakfı'na yapılan bağışı da kabul eden kişi. 2017 halka açık bir resmi belge. 2018 yılındaysa 22 milyon doların Türken Vakfı'na nereden geldiği belli değil. Türken Vakfı'nın aynı zamanda New York'ta, Manhattan'da yaptırdığı 21 katlı gökdelenin kaynağını nereden bulduğu da büyük bir soru işareti. Türkiye'de yaptığınız soygun yetmedi, yurt dışından da vatandaşı soymaya, fakirleştirmeye devam ediyorsunuz. Daha dün vatandaşlarımız gördü ki boş koltuk ekonomiyi bakanlarınızdan daha iyi yönetiyor. Bir an evvel tüm kabine istifa etsin, boş koltuklar en azından yolsuzluk yapmaz, gerisini Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında biz yaparız.
69'a göre söz istiyorsunuz sataşmadan. Buyurun kürsüye, 2 dakika süreniz.
Evet, meramımı sanırım Sayın Grup Başkan Vekili anlamamış. Tekrar ifade edeyim. Eti Maden'in yurt dışı şirketlerinin, büyük paraların döndüğü yurt dışı şirketlerinin hesaplarını Sayıştay denetleyemiyor. Harcamaların doğru yapılıp yapılmadığını da denetleyemiyor. Böyle bir mekanizma da yok. Bu yurt dışındaki Eti Maden'in şirketleri üzerinden hareket eden para 700 milyon dolar. Bu parayı yurt dışı şirketlerinin kasasında biriktireceğine Türkiye'deki Eti Maden işletmelerinin genel müdürlüğü kasasında tutarak hem vergilendirebilirdi hem de paranın takip edilebilirliği ortaya çıkardı. Buradaki konu bundan ibaret. Dolayısıyla Eti Maden İşletmeleri Amerika'daki genel müdürün aynı zamanda Türken Vakfı'nın da genel sekreteri olduğu ve bağışları da kabul ettiği, onun kabul ettiği resmi evraklarda kayıtlıyken buradaki kayıp iskontolarla oluşturulmuş 600 milyon TL'nin izini sürüyoruz. Siz eğer bu 600 milyon TL'nin nereye gittiğinin yanıtını biliyorsanız buyurun burada söyleyin, aydınlatın. Ama aydınlatmadığınız sürece bu konunun üzerinde büyük bir soru işareti kalmaya devam edecek. Bu konudaki aydınlatıcı bilgi vermeye sizler mecbursunuz ve bu sizin sorumluluğunuzda. Ben soruyorum, buyurun siz cevap verin. Nerede 600 milyon TL?
Vergi sistemine baktığımız zaman iktidarın kimden yana olduğunu, iktidarın kimi desteklediğini, kimi desteklemediğini turnusol kağıdı gibi ortaya çıkar. Yani devlet, iktidar uyguladığı politikalarla kimden yana olduğunu, çalışandan yana mı, emekten yana mı, hırsızdan yana mı, rüşvetçiden yana mı, yolsuzluktan yana mı, kaçakçıdan yana mı, kanun dışı yaşayandan yana mı, kanunla uyarak yaşayandan yana mı, bu iktidar politikasının rengini belirtir. Yani iktidar aldığı vergilerle ben emekçiden yanayım, dürüst namuslu insandan yanayım, kanun dışı insandan mı yanayım, kanunla uyan, kanun içi insandan yanayım, dürüst insandan, bunun turnusol kağıdıdır. Şimdi getirilen bu 229 sıra sayılı kanun teklifinin 22. maddesi diyor ki, kanun dışı para kazananlar vergi vermeden, herhangi bir cezai soruşturma yapılmadan ben bunları affediyorum. Vergi vermeyecek, ceza soruşturması olmayacak. Peki bu ne demek? Bu şu demek: rüşvet alan, Yolsuzluk parası, efendim terörün parasının finansmanı, onun legalize hale getirilmesi, hırsızlık parası, yani gayrimeşru, yasa dışı tüm kazançları resmi hale getiriyor. Bu ne demek? Bu kanun teklifiyle hiç kimse kendi üstüne alınganlık yapmasın. İktidar gayrimeşru yaşayan, gayrimeşru para kazanan insanlardan yanadır. Meşru para kazanan insanların karşısındadır. Bunun Türkçesi bu. Bakın biraz önce Sayın Hatip dedi ki 6 kezdir, özür dilerim 6 kez değil. Keşke 6 kez olsaydı. Bu 8 kez, bu 9. kezdir. Yani AK Parti iktidarın geldiği günden itibaren Cumhuriyet tarihinde, yani Cumhuriyet'in kurulduğu tarihten 1950 yılına kadar 12 sefer olmuş. Bu 18 yılda 9 sefer olmuş. Hem de bir yıl, yani Haziran 2021 yılına kadar, eğer o süre yetmezse Sayın Cumhurbaşkanı'na yetki veriliyor bununla. Bu yasama yetkisinin devridir, anayasaya aykırıdır. Değerli başkanım, değerli milletvekilleri, şimdi bunun adı vergi barışı. Aslında adı çok süslü ve bu vergi barışı filan değil. Eğer bu toplumda vergi adaletsizlikleri ortadan kaldırılırsa vergi barışı olur. Bu toplumda hukuksuz düzenlemeler ortadan kaldırılırsa vergi barışı olur. Bakın, bakın değerli arkadaşlar. Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'na üye olan ülkelerin dolaylı vergi %35, dolaysız vergiler %65 ama Türkiye'de dolaylı vergi %67. Türkiye'de dolaysız vergi %33. Bu vergi adaletsizliğinin sebebi nedir? Eğer bu şekilde gayrimeşru para kazananların parasını legal hale getirmezsenizse, herkes dürüst bir şekilde vergisini verirse bu sıkıntılar olmaz değerli arkadaşlar. Şimdi bu vergi barışıyla dürüst vergisini veren insanları resmen enayi yerine sokuyorsunuz. Resmen o insanlara gırgır geçiriyorsunuz, dalga geçiriyorsunuz o insanlarla. Dürüst vergi veren insanı cezalandırıyorsunuz. Bundan sonra o dürüst vergisini veren insanlara ne diyeceksiniz? O insanlar ne diyecek şimdi kendi kendine? Ya ben niye bu vergiyi verdim? Demek ki ben
Tamamlayalım Sayın Tanal.
dürüst vergi veren vatandaşlarımız ne diyecekler? Demek ki hakikaten keşke ben de vermesin. Bundan sonra dürüst vergi verecek insanları da duygularını zedelemiş olursunuz. Devlet adaletle yaşar arkadaşlar. Hiçbir devlet bu şekilde ahlaksız bir yasayı kendi parlamentosunda milletvekillerinin oylamasına sunmaz.
Hiçbir devlet, hiçbir yasama organı ahlaksız bir yasayı teklif etmez. Yasa dışı yaşamayı özendirtmez. Bununla ne yapılıyor? Gayrimeşru para meşru hale getiriyor. Ben bu teklifi sunan arkadaşları kınıyorum. Bu arkadaşlarımız maalesef siyasi iktidar gayrimeşru para kazanan insanlardan yana olduğunu, namuslu para kazanan, namuslu vergisini verenden yana olmadığının açıkça karinesidir. AK Parti Grup Başkan Vekiline de sataşıyorum. Gelsinler, yani kimden yana olduklarını söylesinler. Meşru vergisini verenden, meşru para kazandan yana mı?
Evet. Selamlayalım Sayın Tanal.
Şimdi Sayın Muş, şöyle bir usul da yok.
Peki.
Şöyle bir usul da yok.
Mahmut Bey, siz genel kurula hitap edin ve sözünüzü tamamlayın lütfen.
Peki, özür dilerim.
Lütfen tamamlayın sözünüzü.
Şimdi kanun yapma tekniğinde ahlaksızlığı özendiren bir düzenleme olmaz. Kanun yapma tekniği dürüst insanları ödüllendireceksiniz. Dürüst olmayanları da cezalandıracaksınız. Kanun yapma tekniği budur. Onun için size önerim şu. Madem ki bu gayrimeşru kazançları vergiden muaf hale getiriyorsanızsa, dürüst vergisini veren insanları da ödüllendirecek şekilde 5-6 yıl vergiden muaf tutun. Bu size teklif ediyoruz. Eşitlik ilkesine de uygun olur, adalet ilkesine de uygun olur. Teşekkür ediyorum, saygılarımı sunarım.